Şimdi birinci bölümde başlangıç noktasından itibaren yirmi iki adet e, şuradaki düz örgüleri saydık. yirmi ikinci sıradayız. Bakın şu şekilde. Sizler biraz uzun bırakabilirsiniz. Ben de şöyle birazcık uzun bırakacağım tedbir için. Şöyle kopartıyorum. Sizinle beraber ördüğüm için örgülerimi ben e, rahatlıkla e, nerelerde takılabileceğinizi sizin gibi ben de aynı şekilde takılabiliyorum. Şimdi örgüyü bu şekilde tutacağız. Tamam mı? Bu şekilde tuttuktan hemen sonra bu sefer ilmekleri, bakın şişiniz burada dursun şu şekilde. İlmekleri bu ön yüzden çekeceğiz. Şimdi üç tane düz, bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters, bir düz, bir ters, üç tane düz ilmek çekeceğiz. Onun için de dikkat etmeniz gereken şuradaki e, görüntünün biraz daha temiz çıkması. Şuradaki şişimizden şöyle biraz daha yakın alalım ki bize e, sorun çıkartmasın. Hemen ilk ilmeğimin içerisinden, bakın şurada zaten düz ilmeğimiz. Şu düz ilmeğimizin içerisinden şişimi geçiriyorum. En kolay ilmek çıkartma yöntemlerinden bir tanesi bu. Şöyle bakın şurayı uzun bırakarak şuradan şöyle parmağımla tutuyorum. Bir tane düz ilmek örüyormuşçasına buradan bu ilmeği çekeceğim. Tabii videonun karşısında bazen gerçekten çok zor olabiliyor. Sizler daha rahat yapacaksınız, emin olun. Şöyle iki kere dolayayım. Tek ilmek halinde çekeceğim dışarı. Evet. Şu anda ilmeğim geldi bakın şurada. Buradaki arkadaki ipi gene ne yapacağız? Yürüteceğiz. O yüzden şöyle bakın biraz uzun bıraktım. Şimdi birinci düz ilmeğim. Devam ediyorum. Hemen diğer düz ilmeğimi, bu arada buradaki ipi de şurada araya sıkıştıracağım ilmek çekişimde. Şöyle tutuyorum. İkinci düz ilmeğimi hemen çıkartıyorum şuradan. İkinci düz ilmeğim de hazır. Üçüncü düz ilmeğimi de geliyorum. Bu sefer e, arkadaki ipi şişin altına alacağım. Bakın şu şekilde. Bir ipin altına bir üstüne getireceğim. E, ki arkadan yürüsün. Şimdi üç tane düz ilmeğim hazır. Ters ilmeğimin olduğu alandayım. Ters ilmeğime geldim. Şöyle şişin üzerine çıkartıyorum bakın arkadaki ipi. Bir tane ters ilmeğimi çıkarttım. Tekrar bir tane düz ilmeklik alandayım. Bu sefer ip altta.
Bir düz ilmek. Şimdi ters ilmeklik alandayım. İpi hemen şişimin üstüne alıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Düz ilmeklik alandayım. Şişin alt kısmında kalıyor. İp hala bu şekilde tutuyorum. Şuradan bir kez daha düzelterek almak istiyorum. Buraya biraz dikkat etmeniz gerekiyor ki düzgün çıksın. Evet. Tekrar ters ilmeklik alandayım. Ters. Şimdi üç tane düz ilmeklik alanım var. Bakın birinci düz ilmeğim. Hemen yanında ikinci düz ilmeğim ve üçüncü düz ilmeğimi de şurada kenar kısmından alıp şu şekilde tamamlıyorum. Şimdi örgünün ön yüzünü örmüş olarak kabul edeceğim. Döndüm, arka yüzündeyim. Arka yüzünde ne yapıyorduk? İlmekleri gördüğümüz gibi örüyorduk. O yüzden ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devam ediyorum. Öncesinde şu arkada kalan ipimi hemen şöyle düzeltip şişimin üstüne alacağım. Bakın şu şekilde konumlandırıyorum. İkinci ters ilmeğim. İpi alt tarafa aldım. Üçüncü ters ilmeğim. Dördüncü ilmeğim arka sırada olduğu için düz. Beşinci ilmek ters. Altıncı ilmek düz. Yedinci ilmek ters. Sekizinci ilmek düz. Dokuz, on ve on birinci ilmekler ters ilmeklerim. Bir, iki, üç tane ters ilmeğim. Tekrar ön yüze geçiyorum. Bakın şişinizin konumu şu şekilde. Tekrar ön yüzdeyim. Şuradaki iplerimizi de biraz açalım. İlk ilmeğimizi gene örmeden alıyoruz. İkinciyi ve üçüncüyü. Baştaki ipi sıkılaştırdık. İpin yönünü düzelttik. Bir tane ters ilmek.
Devamında bir düz, bir ters. Düz ilmekler örülmeden sağ şişe aktarılıyor. Ters ilmekler ön yüzde örülüyor. Tekrar son üç ilmeğim. Önce ilk ikisini örmeden alıyorum. Üçüncü ilmeği hemen örerek sırayı bitiriyorum. Tekrar arka yüzdeyim. üç tane ters ilmek örüyorum. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Bir tane düz ilmeğim, bir tane ters ilmeğim, bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz, üç tane ters ilmek. bir, iki, üç ters ilmeğimi tamamladım. Örgü şu anda bakın şu şekilde duruyor. Aslında e, tamamen yakanın minyatür hali diyebiliriz bu aşamasına. Çünkü yaka bu şekilde konumlanacak. Bizim e, boyun kısmına gelecek olan kısım ve sırtımızın e, çalışacağı alan gibi düşünün. Aynı şu şekilde örgümüzü büyütüp götüreceğiz. Bu aşamada bir şeye benzemiyor ama inanın çok güzel örgüler çıkıyor. Şimdi tekrardan yapacağımız işlem tam şu noktadan itibaren bakın örgümüzün bir, iki, üç sıra düz ilmeğimiz var. Bakın düzden sayıyoruz. Şuradaki tersin hemen dibinde. Bakın bir, iki, üç tane düz ilmek. Bunu da tıpkı buradaki e, aşamamız gibi yirmi iki adede tamamlayacağız. Ön yüzden görüntüsü bu şekilde, arka yüzden görüntüsü bu şekilde oluyor. E, bunun daha değişik başlama teknikleri var ama inanın daha evvelki hırkalarda denedik e, bunu. E, birçok arkadaşım yapamadı. O yüzden en temizi buna karar verdik. Bu yüzden böyle çalışıyorum. Bakın çok da belli olmuyor. Görmüş olduğunuz gibi önemli olan örgümüzün temiz çıkması, e, sağlam çıkması. Ne yapıyoruz? Tekrardan bir iki sıra bakın sizlerle beraber şurada örelim hemen. bir, iki, üç tane örmeden aldım. Bir tane ters ilmek. Çünkü ön yüzdeyim. Bir tane örmeden aldım. Bir ters ilmeği. Örmeden aldım. Düz ilmeğim. Bir ters ilmeğim. Sol tarafta üç tane ilmeğim düz. Birinciyi örmedim, ikinciyi örmedim ama üçüncü ilmeği muhakkak örüp örgüme devam ediyorum şu şekilde.
Pazartesi itibariyle yirmi iki ilmek sağ, yirmi iki ilmek de sol taraftan hazırlanıp geldiğiniz takdirde e, hırkamızın yapım aşamalarına zaten ben şimdi devam ediyorum. E, bölümleri hazırlayacağım ki sizlere daha net bir şekilde, e, seri bir şekilde çalışalım. E, sizler de e, takılmadan bütün ilmeklerinize videolar doğrultusunda ulaşın. E, videoların tamamını oynatma listelerine atacağım. Oynatma listelerinden birinci videodan itibaren son videoya kadar adım adım bulacaksınız. Ben sizden tabii ki üç dört video, bazen beş video önde gidiyor olabileceğim. Ama mümkün olduğu kadar böyle stoklu e, videolar çalışmak istiyorum ki sizleri de geciktirmeyeyim. Tez bir şekilde örgümüzü tamamlayalım. Ee, ve e, yeni modeller, biliyorsunuz sizlerin de e, beklediği çok çok güzel modeller var. Onların çalışmasına rahatlıkla başlayalım. Herkese kolay gelsin. Aramızda yeni katılan arkadaşlar da hoş geldiniz. Hadi bakalım, görüşmek dileğiyle.